Of Makbule ya, merhaba sabah sabah.
Biz ne zaman evleneceğiz ya?
İyiyim Makbule, sen nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
Tokat'tan sizinkiler ne zaman gelir bir? Biz düğünü hangi ayda yaparız? Bu da iki.
Makbule sen iyice kafayı tırlattın ha. Daha hal hatır sormadan direkt yani konuya giriyorsun ya.
Ya ondan değil de eksikleri giderme babında. Bak bu el mikserimiz bugün aldım.
Çok güzel.
Bu da kek kalıbımız. Güzel mi?
Ay harikaymış.
Sonra minik minik kurabiye kalıplarımız var. Efendime söyleyeyim kalp şeklinde, yıldız şeklinde çıkaranı var. Çam ağacı şeklinde de çıkarıyor. Bir de fil şeklinde çıkaran kalıp buldum.
Hah Makbule, ben de üstümü başımı giyinip hemen direkt senin yanına gelecektim. Çünkü sana şu soruyu soracaktım. Acaba fil şeklinde kurabiye çıkartabilen bir kalıbımız var mı diye. Yoksa hiç eğlenemeyiz. O kalıp bizim için çok önemli. Fil şeklinde kurabiye çıkartabilen kalıp çok önemli. O kalıptan ihtiyacım var. Deli nedir ya? Sabah sabah ya.
Ne oluyor ya? Ters tarafından mı kalkmış nedir? Cep maçosu.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.